Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün PES 2021'de top açılımı yapacağız. Pazartesi Clup Selection Real Madrid ve Barcelona oyuncuları geldi. Güzel oyuncular var. Oradan top açacağız. Ayrıyeten bir de şöyle bakalım bir. Buradan açacağız toplar. Burada kimler varmış? Bunlar normal kartlar. Normal oyuncular. Messi, Oblak, Ramos, Suarez. Buradan Varane'ı isteriz çıkmasını. Messi var bende. Oblak kalecim yok. Burada gerisi yani geri oyuncular. İyi oyuncu yok fazla. Neyse buradan çıkalım bir şeye bakalım. Asıl oyunculara bakalım. <coughs> Kimler var diye. Özel temsilciler. Bu normal şey. Bunlar açmaya bile gerekiyor ya. Artık buralardan açılmaz. Ronaldo, Kimi, Handanovic, Alaba, Marquinhos, İlicic, Gnabry, Verratti. Öyle bunlar. Konami iyice şeyin ücretini epey arttırdı bu MyClub parasının. Onları aşmaya hiç gerek yok. Hatta bak haftanın oyuncular var. Onlardan da yani iyi oyuncu yok. Ne açacak? Açmaya gerek yok. Bunların hiçbiri kadroya giremez. Robertson var bir ama bende şey var. Davis. Cengiz varmış burada. Ha, kadroya giremezler ya. Şu yani burada şu oyuncuların yanına onlara giremez bak. Profile git diyelim. Bakalım kimler varmış Barcelona'da. Messi var arkadaşlar. 99 gücünde, bu iyi Messi'lerden. 99 gücüne çıkıyor. Yani 103'ün yanında bir hiç. Busquets olmasını isterim. Ter Stegen 95'e çıkıyor. En iyi kaleci galiba şu an gelene kadar. Yani şu an çıkan oyuncularda en iyi Ter Stegen galiba 95'e çıkıyor. Pique bende var. Frenkie de Jong'u isterim. Sergio Roberto isterim. Orada oyuncum yok. Oraya yani sarı top koyuyorum. Bazen başka oyuncu koyuyoruz oraya. Onlar şimdi Real Madrid'de bakalım kimler var. Profile git dedik. Hedef listesi. Real Madrid'de ya fazla şey yok. Casemiro olabilir. Ramos olabilir. Varane isterim bak. Varane olabilir. Buradan Real Madrid'den iki top açacağım ya. Şeyin Barcelona topuna göre. <clears throat> Buradan yani Vinicius kaleci olabilir. Kalecim diyorum ya. Defans bence şeyi var. Varane olabilir yani. Varane. Varane bakacağız ya hangisi. Önce şeylerden açalım.
Normal GP ile açalım. Önce GP ile açıyoruz arkadaşlar. Bakalım 25.000 GP. Evet dedik. Bakalım buradan siyah top çıkarabilecek miyiz? Bakalım kim geliyor. Nereye gitti? Bura nereye? Sarı top geldi. Sarı top. Rusya'ya gitmiş, Rusya. Rusya'ya koy. Defansif orta Rafinha. Tuhaf tuhaf isimler geldi. Şimdi tekrar diyoruz arkadaşlar. Evet, 25.000 GP ile açıyoruz. Bakalım kim gelecek. Burada Messi var. Messi ver bana ya. Messi ver. Messi ver ki 103 Messi antrenman basayım. Ama <laughs> gümüş top geldi. Valencia'dan kim ya? İsmini bile söylüyorum. Çirkef mi ne? Siyah top çıkaramadık. En iyi sarı çıktı. Şöyle bir tekrar girelim. 25.000 tekrar. Son iki topumuz buradan. Sonra diğer yerden açmaya devam edeceğiz. Barcelona'yı. Tekrar İspanya'ya. Messi'yi ver ya. Messi'yi ver bana. Siyah top. Siyah top geldi Atletico Madrid'den. 2 numara. Kim bu? Jimenez geliyor. Siyah top çıkarttık. Stoper Jimenez. Nolito'yu da verdi yanına. Evet arkadaşlar, son GP ile son topumuzu da açıyoruz. Evet dedik, hemen hızlıca esas yere geçeceğiz şimdi birazdan. Bakalım kim geliyor. Yine İspanya. Hep İspanya'ya gidiyor ha. Messi ver. Messi, Messi. Oo, siyah top. Kim bu ya? Real Sociedad'dan 21 numara. Siyah top. Siyah. Da Silva. Silva sen buralara da mı geldin ya? Real Sociedad transfer olduydu. Silva 85 gücüne düşmüş. Yazık, nerelere düşmüş. Sen nerelere gittin ya? İki tane siyah çıkarttık. Ben diyorum Sociedad'da siyah top var mı diye diyorum. Şimdi ilk Barcelona ve Real Madrid'den açacağız arkadaşlar. Orada güzel oyuncular var. Öbür tarafa GP harcama MyClub parası harcamak istemiyorum. İlk Barcelona'dan başlıyoruz. 100 MyClub parası. Evet dedik. Bakalım kim gelecek. Busquets. Busquets'i ver, Busquets.
Messi mi ya? Sol ayak ya. Messi verdi ya lan. Ay arkadaş ya. Ben de 103 Messi var. 103. Ne yapacağım ben Messi? Messi istesek vermez arkadaş. Ben bunu 103'lük Messi'ye basarım antrenman olarak. 96 seviye Messi'yi beğenmiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Var bende daha bunu ne yapayım ben? 100 My Club parası Real Madrid'den açıyoruz. Evet dedik. Bakalım kim gelecek Real'den. Real Madrid'den kim geliyor? Varane istiyorum. Varane. Kim bu ya? Vinicius Junior mudur? Nerede? En kötü oyuncuyu verdi ya. Ya ne yapacağım ben bu Junior Junior adamları ya. Zaten iyi olsa Allah'ım yarabbim. Ronaldo'yu mu keseyim ben bunu oynatmak için? Ronaldo oynuyor orada. Şimdi tekrar Barcelona'ya gidiyoruz. Haydi, haydi Konami. Haydi Busquets'i ver, Busquets'i. Busquets, Sergio Roberto. Roberto'yu versin ya. Orada oynayacak oyuncum yok. Defansif orta sahada yok. Kim bu? Ya bende olan oyuncuları veriyor ya. Pique bende var ya. Messi de var, Pique de var. Ne yapacağım ben bunu? Koleksiyon yaparız. Pique'leri toplayacaksın 30 tane. Şimdi tekrar Real Madrid'e gidiyoruz. İyi oyuncular çıkaramadık. Bende olan oyuncu yani normalde iyi de bende var yani. Bende var. Şimdi Messi ile Pique iyi, çok iyi. Ama bende var. Bende olmayanı istiyorum. Bakalım Real'den kim geliyor? Sol ayak kaleci geldi. Ama iyi. İdare edersin. Kalecimiz şey var. Neuer var. Neuer kaleyi bırakıp gidiyor. Nerelere gidiyorsa Allah. Onun yüzünden çok gol yedik. Kaleyi bırakıp gidiyor ya. Courtois geldi arkadaşlar. Real Madrid'den son topumuzu açıyoruz. O da Barcelona'dan son topumuz bu. 100 My Club parası. Evet dedik. Haydi Konami, güzel bir oyuncu ver buradan. Son topta. Güzel bir oyuncu ver. Kim gelecek? Busquets istiyoruz. Sergio Roberto istiyoruz. Son topta kim geliyor? Yine mi Messi yoksa? Evet. Messi'leri doldurdu bize. Barcelona'dan bütün Messi'leri aldık. Allah, bütün Messi'ler bizde. Sıkıntı yok. 3 Messi'm var. Arkadaşlar istiyorsan 3 Messi'ye takas yapabilir miyiz?
103'lük Messi. Bunlar da 99'luk. Yani Messi'leri takas edebiliriz. Şu Messi'leri ben şu Messi'leri bir DP antrenörü yapayım da bakın arkadaşlar, şeye basalım. Şöyle bak, 99 seviyede 103 gücüne çıkıyor arkadaşlar. Son seviyede Barcelona'yı seçince kadromuzda böyle oyuncular var ya. Bu Messi'ler ben ne yapacağım şimdi? Oynatamıyoruz aynı yerde. Bir tanesini bakalım DP ne kadar verecek şeye. DP antrenörü yap. Evet dedik. Messi'yi antrenör yapıyoruz arkadaşlar. 96'lık. Çok yani bu. Şimdi 103'lük Messi'ye bakalım biz. Bir tanesi son seviye yapıyormuş. Çok iyi olur. 1900 diyor. 1900 değer mi ya? Epey basman lazım. 4000 şey verdi ya. Allah yazık günah ya. 4000 verdi arkadaşlar. Çok az verdi. Öbürünü basmaya bile değmez. Şurada bir kalecimiz vardı bizim. Leno. Yeni gelen kaleciye onu da basalım antrenör yapıp. Zaten onun sözleşmesi yoktu. Kalecimiz yoktu. Nerede bu Courtois? Bu Pique ile öbür Pique arasında fark var mı ya? Aynı Pique mi? Ya ikisi de 90 kaça çıkıyor? Neyse şimdi 90'lık kaleci çıktı nerede ya? Ha, Courtois burada. Şunu da bir bakalım ne kadar şimdi. 91 oldu arkadaşlar. Yeni kalecimiz Courtois oldu. Şöyle kadroyu bir kadromuz böyle arkadaşlar. 101 Messi orta sahada oynuyor. Önde Ronaldo, Lewandowski. İşte defansif orta saham yok. Normal Casemiro oynuyor. Şurada da Castinha diye bir oyuncu oynatıyoruz. Orası zayıf. Neuer'in yerine şey oynatacağım. Courtois. Yani daha iyidir. Çünkü Neuer kaleyi bırakıp gidiyor. Kadromuz böyle arkadaşlar. Pique var bak görüyorsunuz. Messi de var. Yani iki Messi bir Pique çıkardık. Yaramadı bize. Sağlık olsun. Bugünkü top açılımımız burada son buldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.